Böyle giyindim. Şimdi gidiyorum.
You feel like rain in the morning, giving me mixed emotions.
Merhaba. Şu çanta da çok güzel. Günaydın. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Sizleri çok özledim. Neredeyse iki gün oldu biliyor musunuz? İki gündür görüşemiyoruz. Kahvemi yaptım. Bu bu arada Türk bakkallarında bulabileceğiniz bir kahve. Cafe Crown'un ikisi bir aradası. E, genelde bunu içiyorum. Bence Nescafe'den kat kat daha iyi. Şimdi fark ettiğiniz üzere makyajımın bir kısmını yaptım. Çok ağır bir makyaj yapmadım. Sadece böyle biraz daha gözlere yoğunluk verdim. Ten makyajımda neredeyse hiçbir şey yok. Bir tane kargom var ve çok güzel şeyler sipariş verdim. Onları sizlerle birlikte denemek istiyorum. İlk ürünle başlayalım. Bir tane kirpik kıvırcısı aldım. Benimki çok eskiydi ve no name'di, yani bilindik bir marka değildi. Ebeline markası. Almanya'da yaşayanlar belki bilir bu markayı. Bu da Ebeline'in kirpik kıvırcısı. Şu an tam olarak görünüyor mu bilmiyorum ama şu kısım biraz daha farklı. Yani düz değil, böyle tek tek kirpikleri ayıracak şekilde yapılmış. Böyle daha net görünüyor diye düşünüyorum. Bunu deneyeceğim. Aslında maskara geçmiştim ama bir kat geçtim. Sonrasından aklıma geldi, dedim yeni aldığım ürünleri kullanayım. Şunu söylemeliyim. Biraz büyük. Yani bilemedim şu an. Diğeri daha küçük olduğu için tam böyle direkt göz kapağınıza oturtabiliyorsunuz. Wow. Oha. Çok iyi. Cidden çok iyi. Ben bakar mısınız? Müthiş. Bir kat daha maskara geçelim ama hiç gerek yok. Yani bir kat geçmiştim. İleriki videolarda da şey gösteririm. Hani maskarasız olanını gösteririm. Ama şunu söylemeliyim ki eskisini maskaranın üstünde kullandığım zaman bile bu kadar olmuyordu. Cidden çok iyi bir e, ürünmüş. Sonracığıma üç tane dudak ürünü aldım. Bir tanesi Too Faced'in Lip Injection, yani dudak dolgusu etkisi yaratan gloss'u yanıyor, bayağı denemek istedim. Şöyle bir ambalajı var. Hazır yaz geliyorken yazın böyle daha çok gloss tarzı şeyleri kullanmayı çok severim. Dior'un e, lip gloss'unu aldım. Bunu da deneyeceğim.
Ve Charlotte Tilbury'nin çok uygun fiyatlı olmayan Lip Cheat'ini aldım. Dudak kalemi. Iconic Nude diye geçiyor rengi. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Genelde M A C'in dudak kalemlerini kullanırım. Çok büyük bir fiyat farkı yok. Bu yirmi beş euro. M A C'ler genelde on sekiz, on dokuz, yirmi falan oluyor indirimde oldukları zamanlarda. Dilerseniz ilk hemen şununla başlayalım. Evde dudak dolgusu yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi bir ambalajı var. Too Faced'in ürünü bu. Mini boy olanını aldım ben. Denemek amaçlı. İlk dudağımın şu yarasına geçmek istiyorum. Farkı görebilmek için yapıyorum bunu bu arada. beş dakika bekletiyorum bu arada, şu an deli gibi yanıyor. Çok fazla soruluyor yüzümde estetik var mı diye. Yüzümde estetik yok. Dudak dolgusunu da ben bir mil yaptırmıştım iki bin on dokuz senesinde, yani bayağı oluyor. Zaten birkaç ay içerisinde gitti, yani sadece üst dudağıma yaptırmıştım. Tekrar yaptırır mıyım? Yaptırırım. Yani ben estetiğe karşı bir insan değilim. Böyle ölçüde olması gerekiyor. Yani çok abartı abartı durmaması gerekiyor. Bu arada bayağı kızardı şu an dudağım ama bir şey, bir fark çok fazla göremiyorum. Şu an için böyle sanırım bir üç dakika falan geçti. Fark bu. Diğer tarafa da geçmek istiyorum. Bu arada bu Lip Plumpa'nın farklı serileri de varmış. Ben en etkili olanını aldım okuduğum ve araştırdığım kadarıyla. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok büyük bir fark göremiyorum açıkçası. Ee, ama belki siz görüyorsunuzdur. Şimdi şunları çıkaracağım. Evet, dudaklar böyle. Çok minik bir fark var bence. Çok minik. Yani çok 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 minik. Şimdi Charlotte Tilbury'nin Iconic Nude isimli dudak kalemini kullanacağım. Çok yumuşak. Rengi çok güzel. Ben beğendim. Benden like aldı. Farklı farklı renklerini de mutlaka alacağım. Ben beğendim. Bence yazların olmazsa olmaz ürünü, dudak ürünü e, lip gloss'tur. O yüzden Dior'un lip gloss'unu aldım. Bir yaza hazırlık videosu olduğu için. Ay, ambalajı da çok güzelmiş. Bendeki rengi sıfır sıfır Pink. Çok güzel.
Rengine bayıldım. Çok minik, bu da böyle hmm, mentli. Ment Türkçesine bilmiyorum, naneli mi deniliyor? Bilemedim şu an ama biraz böyle dudağı yakıyor. Rengi zaten muhteşem. Çok güzel bir rengi var. Bugünkü parfümüm Chanel Chance. Bendeki gold olanıydı, böyle sarımsı bir sıvısı vardı. Bu arada şu bluzu çok soracaksınız biliyorum, o yüzden hemen videoda söyleyeyim. Bu eski sezon Boohoo. Halen var mı bilmiyorum. Altındaki bol paça pantolon Zara'dan ve şu çanta da Mango'dan. Eski sezon bu arada bu da. Böyle giyindim. Şimdi gidiyorum. Çizgili bir blazer buldum. Ee, çok güzel renkler var bu arada. Pembeler çıkmış. İşte sarılar, yeşiller falan. Çok güzel görünüyor her şey. Sarı. Burada da aynı şekilde maviler. Şu gömlek var bende. Çizgiler sanırım bu yaz biraz daha moda olacak diye düşünüyorum. <laughs> Yanlış bilgiler vermek istemiyorum ama. Şu çanta da çok güzelmiş. Pembeler, pembeler. Benim evde bir sürü pembe üstüm olduğu için pembe pantolonlarım, pembe üstlerim, o yüzden hiç buralara bakmıyorum bile. Tekrar alacağım çünkü şu gömlek çok güzel. <laughs> Ay bayıldım buna. Birkaç saat geçti aradan, eve doğru ilerliyorum. Şunu söyleyebilirim. Hmm, rujum halen yerli yerinde. Yanma zaten komple geçti. Böyle bir yarım saat, bir saat sonra zaten o yanma hissi vesaire hepsi geçti. Bu arada ışık şu an o kadar kötü ki düzelmiyor yani. Şuraya çevirsem de aynı, şuraya çevirsem de aynı. Burası biraz daha iyi sanki. Dediğim gibi evet, yanma yok. Ee, ama renk vesaire her şey çok güzel. İlk ürün bir on dakika dayanıyor. Ee, diğer ürünler zaten muhteşem, kalıcılığı falan alın. Beğendim. Eve geçiyorum şimdi.
Ve eve geçtiğimde de sizlere duruşumla ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Hadi bakalım. Merhaba. Korktun mu?
Evet. Ne yapıyorsun?
Eve geldim işten.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yemeği var? Çok sağlıklıyız da.
Ay, çok korktum ya. Beni çok korkuttun gerçekten.
Korkma benim. Bu arada sizlere noktayı göstereyim. Nokta. Uyuyor mu da?
Bilmiyorum ki, ben de şimdi çıktım.
Hepimiz e, noktayı çok merak ediyoruz. Nokta hayatını yaşıyor. Nokta nasılsın aşkım? Uyuyor galiba şu an. Tavşanlar e, gözü açık uyuyormuş bu arada. Öyle duydum ama bilemedim. Evet. Biraz hafif kıstı gözlerini. Şöyle
Dinlenmek istiyorum.
bacaklarını falan uzattıkları zaman, şu patilerini falan uzattıkları zaman şey anlamına geliyormuş. Keyifleri çok yerinde. Böyleyim. Fizik bu durumda. Daha iyi günlerim oldu. Fizik konusunda. Ee, ama olacak. Yaza kadar fit olacağım. Ee, bir sene önce yazın elli sekiz kiloydum. elli yediye düşmüştüm. Yani düşünün, ben de kilo aldım. Birkaç kilo. Ama vereceğiz. Birlikte yapacağız bunu. Bu arada fizik konusu falan açılmışken şunu da söyleyeyim. Geçen bir yoruma denk geldim. İşte çok güzel falan iç bacaklar. Bende duruş bozukluğu var arkadaşlar. Aslında o yüzden öyle görünüyor. Yani çok da <laughs> önerdiğim, çok da güzel bulduğum bir şey değil. Evet, hani gerçekten güzel görünüyor fakat duruş bozukluğundan kaynaklı öyle duruyorum. Ee, bunun için fizik tedavisine de gittim. Ee, gitmeye de devam edeceğim. Bir ara verdim. Ee, ama evde falan hareket yapmam gerekiyor. Çoğu zaman yapmıyorum üşendiğim için ama çok önemli. Aynı şekilde boynumda da var o. Lordoza deniliyor. Hem boynumda var hem de sırtımda var. Ona da ufak bir açıklık getirmek istedim. Ay felaket görünüyor ama bunu çekmem lazım. Aslında şunları falan ayırıp da gösterecektim sizlere. Şurada ayakkabılarım var. Burada yazlıklarım var. E, yazlıklarımın bir kısmı var bu arada. Aslında şey düşünüyorum, hani tekrar şu dolaba dizeyim mi diye çok düşündüm. Ama sanırım e, dizmeyeceğim çünkü zaten taşınacağım için yani ekstra iş yapmış olacağım. Tekrar dolaptan çıkaracağım, diğer eve götüreceğim falan. Sanırım bunları böyle burada bırakacağım. Birkaç tane kıyafet çıkarırım yazlık şimdilik giymek için. Diğer eve geçtiğimde de komple yazlıkları dolaba dizeceğim. Dizeceğiz daha doğrusu. Benden bugünlük bu kadar. Bu videoya ve son videolarıma bir like, bir yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.